bir. Giriş. Sessizliğin başladığı yer. Bir gün her şey bitecek. Kalabalıklar, sesler, umutlar, planlar. Hepsi bir anda susacak. Ve insan ilk kez kendisiyle baş başa kalacak. Bir nefes daha alamadığında hayatın tüm gürültüsü geride kalır. Artık ne telefonun çalar, ne de bir dost elini tutar. Sadece bir sessizlik. Ve o sessizliğin içinde başlayan sonsuz bir yolculuk. İşte orası kabir. Toprakla örtülen bedenin aslında yeni bir hayata açılan kapısıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Kabir, ahiret duraklarının ilkidir. Kim ondan kurtulursa sonrası kolay olur. Kim orada azap görürse sonrası daha çetin olur. Tirmizî, Zühd beş. Kabir, sadece bir mezar değildir. Kabir, ruhun kendi hakikatiyle yüzleştiği ilk duraktır. Orada artık ne mal, ne makam, ne de ünvan geçerlidir. Sadece ameller konuşur. iki. Kabir azabının varlığı, Kur'an ve hadislerle. Bazıları, kabir azabı gerçekten var mı diye sorar. Oysa Kur'an-ı Kerim bu hakikati açıkça anlatır. Cenab-ı Hak, Firavun ve ordusundan bahsederken şöyle buyurur. Onlar sabah akşam ateşe arz olunurlar. Kıyamet koptuğu günde, Firavun hanedanını azabın en şiddetlisine sokun denir. Mü'min Suresi kırk altı. Ayette geçen sabah akşam azap, kıyametten önce, yani kabir hayatında yaşanan azabı gösterir. Demek ki ölümle beraber başlayan bir ara dünya vardır. Ne tam dünya, ne de tam ahiret. İşte bu evrenin adı berzah alemidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Tirmizî, Kıyamet yirmi altı. Yani kabir, her insan için farklı bir hakikat taşır. Mümin için huzur, kafir için azap. Salih adamın kabri ferah ve nurla dolarken, günahkarın kabri daralır, karanlık ve korkunç hale gelir. Ama asıl korkunç olan, azabın şekli değil, sebebidir. Çünkü çoğu insan, kabirde cezayı büyük günahları yüzünden değil, küçük ve önemsemediği davranışlar yüzünden görür.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki kabrin yanından geçerken şöyle buyurmuştur. Bu ikisi azap görüyor. Azapları da büyük bir şeyden değil. Biri idrardan sakınmazdı, diğeri de kovuculuk yapardı. Buhârî, Udu elli beş. Yani farkında olmadan işlenen basit görünen günahlar bile kabirde azap sebebi olabilir. üç. İlk gece ve münkernekkir sorgusu. Toprak kapandığında herkes gider. O an ne annen, ne kardeşin, ne dostun yanındadır. Yalnızsın. Ve ilk defa ölümden sonrası sandığın şeyin aslında gerçek hayatın başlangıcı olduğunu anlarsın. Bir süre sonra kabir sessizliğinde bir ses duyulur. Yeri sarsan ama kalbe dokunan bir ses. İki melek belirir. Münker ve Nekir. Yüzleri karanlıkla değil, ilahi bir ciddiyetle doludur. Sana yaklaşırlar. Ve üç soru sorulur. Rabbin kim? Peygamberin kim? Dinin nedir? Bu sorular ağızdan değil, kalpten cevap ister. Çünkü o anda dil konuşmaz, iman konuşur. Mümin kalbinden güvenle der ki, Rabbim Allah'tır, dinim İslam'dır, Peygamberim Muhammed'dir, sallallahu aleyhi ve sellem. O anda kabri genişler, nurla dolar, bir pencere açılır ve cennetten bir esinti gelir. Melekler der ki, Rabbinden razı ol, çünkü o da senden razı oldu. Ama imanla yaşamamış biri için aynı an korkunçtur. Cevap veremez. Dil dolaşır, kalp susar. Kabir daralır, taşlar birbirine yaklaşır. Ruh, karanlık bir bekleyişin içine düşer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Müminin kabri genişletilir, gözünün görebildiği kadar nurla dolar. Günahkarın kabri ise öyle sıkılır ki, kaburga kemikleri birbirine geçer. Tirmizî, Kıyamet yirmi altı. İşte kabir azabının en çarpıcı anı ilk gecedir. O gece, insanın dünyada neye değer verdiğini gösteren bir aynadır. Kimi için huzurla dolu bir uyku, kimi için uyanık kalınan bir sonsuzluk.
dört. Kabirde mümin ile günahkarın farkı.
Toprağın altında herkes eşittir. Ama ruhların gördüğü manzara asla aynı değildir. Kabir, insanın dünyadaki halinin yansımasıdır. Bir mümin öldüğünde ruhu bedenden ayrılırken bir nurla çevrilir. Melekler cennet kokuları getirir. Hadiste bu an şöyle anlatılır. Müminin ruhu çıktığında semadan hoş bir koku yayılır. Melekler onu rahmetle karşılar ve selametle gel ey temiz ruh derler. Müsned, Ahmed bin Hanbel. Kabirde melekler onu karşılar, sorgu kolay geçer, kabri genişler ve bir pencere açılır. O pencere cennetten bir manzaradır. Melekler der ki, işte senin kalacağın yer, kıyamet günü Allah seni buraya koyacak ve ruh o ferahlık içinde huzurla bekler. Bu bekleyiş sabırla değil, sevinçle doludur. Ama günahkarın hali bambaşkadır. Melekler onu sert bir şekilde karşılar. Ey pis ruh, cesetten çık derler. Ruhu bedenden ayrılırken sanki paslı bir demir yaş bir yün içinden çekiliyormuş gibi acı verir. Hadiste anlatıldığı gibi kabir daralır, nefes alınamaz hale gelir ve gökten bir ses yankılanır. Yalan söyledin, Rabbine ve peygamberine inanmadın. Kabir bir ateş ocağına döner. Toprak bile onu iter. Ve o anda insan, dünyada gülüp geçtiği günahların aslında nasıl bir azap sebebi olduğunu anlar. Kabir azabı sadece bedene değil, ruha da işler. Çünkü orası kalbin niyetinin görünür olduğu yerdir. beş. Kabir azabına sebep olan davranışlar. İslam alimleri kabir azabına sebep olan bazı davranışları açıkça belirtmiştir. Ve çoğu dünyada hafife aldığımız şeylerdir. bir. İdrardan sakınmamak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Kabir azabının çoğu idrardan sakınmamaktan kaynaklanır. İbn-i Mace, Taharet yirmi altı. Bu, temizlikteki ihmali temsil eder. Allah, ihmal edilen küçük detaylara bile önem verir. iki. Gıybet ve kovuculuk. İnsanlar arasında fitne çıkaran, söz taşıyan kimse, kabirde yalnız kalınca o sözlerin yankısını duyar. Bir ömür başkalarının huzurunu kaçıran dil, orada kendine azap olur. üç. Namazı bilerek terk etmek. Namaz, kulun Allah'la bağ kurduğu iptir. O ipi koparan, kabirde karanlığa düşer. Çünkü o bağ, ahirete ışık taşır.
dört. Gurur ve kibir. Kalbinde kibir olan, toprağa girince o gururun ağırlığıyla ezilir. Çünkü Allah, kibirli kalbe rahmetini indirmez. beş. Anne baba hakkı. Rivayetlerde anne babasına asi olanın kabirde azap göreceği belirtilir. Anne duası toprağın bile sertliğini yumuşatır. Ama bedduası kabri taş keser. altı. Kabir azabından kurtulmanın yolları. Kabir azabı korkutucudur ama Allah'ın rahmeti ondan da büyüktür. Resulullah bu konuda birçok müjde vermiştir. bir. Dünyada Allah'ı çokça zikretmek. Kabirleri ziyaret ediniz. Çünkü o size ahireti hatırlatır. Müslim, Cenayiz yüz sekiz. Zikir ve tefekkürle yaşayan bir kalp, kabirde yalnız kalmaz. Çünkü dilin söylediği her Subhanallah, orada bir nur olur. iki. Namaza devam etmek. Namaz, kabirde kişiyi koruyan bir kalkandır. Hadiste denir ki, mümin kabre konulduğunda amelleri etrafını kuşatır. Namaz başında, oruç sağında, zekat solunda, hayır işleri ayak ucunda durur. Heysemi, Mecmaü'z-Zevaid üç, kırk dokuz. üç. Kur'an okumak, özellikle Mülk Suresi. Mülk Suresi, kabir azabına karşı koruyucudur. Tirmizî, Sevabül Kur'an dokuz. Her gece bu sureyi okuyan kimse kabirde nurla sarılır. dört. Sadaka vermek. Sadaka toprağın altına bile ulaşır. Dünyadayken verdiğin bir lokma, kabirde bir ışık olur. beş. Tevbe etmek ve kalbi temiz tutmak. Tevbe geçmişi siler ama samimi tevbe geleceği de aydınlatır. Kalbinde kin, kibir ve gösteriş taşımayanlar için kabir bir dinlenme yeri olur. yedi. Kabir azabının bitmeyeceği zamanlar. Bazı insanlar için kabir azabı kıyamete kadar sürer. Çünkü dünyada işlediği günah sadece kendisini değil, ardından gelenleri de etkiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Bir kimse öldükten sonra da devam eden bir günah bırakırsa, o günah işlendiği sürece kabirde azap görür. Müslim, Vasiyet on dört. Mesela, yanlış fikirler yayan bir kişi, ahlaksız bir içerik üreten, başkalarının imanını zedeleyen bir eser bırakırsa, ölümünden sonra bile insanların günah işlemesine sebep olursa, onun azabı kesilmez.
Ama bunun tam tersi de vardır. Bir hayır vesilesi bırakanın sevabı da devam eder. İnsan ölünce ameli kesilir. Ancak üç şey hariç: sadakayı cariye, faydalı ilim ve dua eden evlat. Müslim, Vasiyet on dört. Yani bir iyiliğin gölgesi bile kabirde ışık olur. sekiz. Tefekkür ve son dua. Kabir azabı bir korku değil, bir uyarıdır. Çünkü Allah kullarını cezalandırmak için değil, uyandırmak için anlatır. Her insan toprağa girecek ama herkes aynı şekilde kalkmayacak. Birinin kabri cennete açılırken, birinin kabri cehenneme açılacak. Bu fark sadece dünyadaki bir ömürle belirlenir. Birkaç on yıl ama sonsuzluğu şekillendiren yıllar. O yüzden Peygamberimiz her namazdan sonra şöyle dua ederdi: Allah'ım, kabir azabından, cehennem azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Müslim, Mesacit yüz yirmi sekiz. Sen de bu duayı sık sık tekrar et. Çünkü her dua kabre atılan bir nur gibidir. Unutma, toprak dosttur aslında. Eğer dünyada Allah'a dost olduysan, toprak da seni sever. Ama Allah'tan uzak yaşadıysan, kabir sana değil, sen kabre yabancı olursun. Kapanış, hatırlayış. Bir gün hepimiz oraya gireceğiz. İsimlerimiz unutulacak ama amellerimiz unutulmayacak. Kabir azabının gerçeği sadece korku değil, aynı zamanda bir farkındalık çağrısıdır. Çünkü kabir, hesabın ilk sahnesidir ve o sahnede herkes kendi hayatının filmini izler. Şimdi bir an dur ve düşün. Toprağın altına indiğinde seni nasıl bir gece bekliyor? Karanlık mı? Yoksa rahmet dolu bir huzur mu?